Selam arkadaşlar, placement maçlarının 4 tanesini winledik, bir tane kaldı. Bugün sizlere yüksek elo'da Zac oynayacağım. Arkasında bir tane Kennen maçı var. Birazcık kısa sürdü ama 15 dakikada oyun nasıl kazanılır bunu görmüş olacaksınız. Hazırsanız maçlara geçelim. Maçlardayız. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün ormanda Zac oynayacağız. Daha önce kanalda Zac videosu çektim mi çok hatırlamıyorum ama yüksek elo'da bugün sizlere Zac oynayacağım ve son yerleştirme maçımdayız. 4 tane win aldım. 0 lose'umuz var. 5. maçtayız. Rakiplerin ustalığına bakacaktım ama artık anlaşılmıyor. Maalesef takımlarda gösteremiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi maçların hepsini kazandık. Yeşil orman yaratığını aldım. Herkes bir mute'layalım. Takımları artık gösterebileceğim. Elmas 3, ustalık 28, Elmas 2. Oha, kazanma oranına bak. Grandmaster geçen sezon Elmas 1, ustalık 31, 87, Elmas 3, Elmas 1, %70 kazanma oranı. Bu adam da geçen sezon Challenger'mış. Geçen sezon dedim yani biz Grandmaster'dık ya.
Never
Adam da Challenger'mış. Şöyle bir totemimizi bırakalım. Hızlıdan base'imizi atalım. Geri dönüm eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Zac nasıl oynanır, 1v9 oyun nasıl taşınır, kombolarını nasıl yaparsınız tek tek anlatacağım. Bence buraya bir yardım etmen lazım ya. Hiçbir türlü Zac'i bilmiyorum diyorsanız da ufaktan yetenekleri anlatayım. W sayesinde çevrene hasar veriyorsun. Pasifin sayesinde bak hasar attık ya şu an, bölünüyorsun. Yere düşüyor. Yerden alınca bekleme süresi iade oluyor. Burayı çarplayacağım. Ne olur ne olmaz. Q'yu da şöyle bir olay var. İki kişiye çarptırman lazım. Minyona, toteme, orman bitkisine her şeyi çarptırabiliyorsun. O yüzden bu detayı bilerek oyna. Buradan başlama sebebim de bot lane'e gank atacağım, campleyeceğim. Oyun her zaman bot lane kazandırır. Tabi premade'iniz falan varsa diğer lane'lere de gidebilirsiniz ama gerçekten bot lane'i camplemek oyun kazandırıyor. Şu an mesela Syndra çok abartıyor. Belki ona da gank atabilirim. E yeteneğimizde şöyle bir şey. Lastik sapan. Seju'nun yerini gördük. Ulan mid'e de bir gank atıldı sanki ya. E'sini de attı bak.
I go.
Flash'ını aldım, güzel. Oyun başında yaptığımız şeyi gördünüz mü? Adamın flash'ını aldık. Atla red buff'ını kesmeye başla. Buradan da bot lane'e oynayacağız ama Ezreal'ımız öldü maalesef. Shaco'muz da öldü. Bir minyonları ittiremeden ilerleyebilirsem harika olacak.
There's plenty of me to go around.
Son saniye atlayacağız. Ezreal'a salmaya çalışıyorum bunu.
Well, now I'm just mad.
Şu an bildiğin Nami'nin oyununu bitirdik ya. Bunu çarplayalım. İlk de arkadaşlar E fullleyebilirsiniz ama W da güzel oluyor. Bu tamamen size kalmış ya. E fulllersem menzili bayağı artıyor. Buradan botu oynayalım. Oha, bot lane.
An ally has been slain.
Just another day on the job.
Helal lan Ezreal. Zorlamayalım, base'imizi atalım. Bu kadar minyonu kaçırdı Lucian. Şu an Lucian'ın oyunu bitti. Buradan geldim bu eşyaya başla. Bir tane ayakkabı, totem.
Why, thanks.
Hemen kuşlara ilerleyeceğiz. Arkadaşlar oynaması çok basit. Size kolayca lig atlatabilecek bir şampiyon. Damage'i de yüksek. Ya rakip takımda şu an 3 tane 4 tane AP gördüm. Bu oyun sanırım cehennem maskesi alacağım. Ve bizi çok güzel götürecek. Bir de oynayalım.
Some spring in your step.
Top lane'imiz ölmüş. Seju geldi.
I never skip breakfast.
Acaba burada ward falan mı vardı? Yokmuş. Bir tur daha deneyeceğiz. Bot lane zaten önde.
I'm not as squishy as I look.
Çok iyisin. Oğlum bir tane bile başarısız gank atmadık şu ana kadar.
An ally has been slain.
Everybody's a critic.
Shut down.
Yardım pingi atalım. Bunu alırsam iyileştirme kalkan gücü veriyor. Sıvışma veriyor. Kaptırırsam da fena patlayacağız. Ya Sejuani'nin gelme olasılığı çok yüksek. Oo, Shaco mid'e gank attı. Mid şu an inanılmaz tilt olacak. Umarım ölmez bizim çocuk.
I may bend, but I don't break.
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Güzel. Hazır beni de kurtçuklara getirmiş oldu. Bak bunları da şöyle kesiyorsunuz.
Let's
Otomatik saldırı. Çektin kendine doğru. Bu arada şimdiden videoya da like atmayı unutmayın. Sizlerden çok güzel bir 4000 like bekliyorum. Yani buna benzer yüksek elo videolar gelsin istiyorsanız destekleyin. Bir saniyenizi alır sadece. Ben çok fazla emek veriyorum. Günlerim, saatlerim gidiyor. Sizlerden de minik bir destek bekliyorum canlarım. En sonuncuyu çarplayacağız bu arada. Benim menzili manyak oldu. Bami'nin alevini buna dönüştüreceğim. Dediğim gibi karşı takımda 4 tane AP var. Üzerine bu eşya çok güzel. Sürekli patlıyor. Çevremize hasar veriyor falan. Orman yaratığımızı dönüştürdük. 5 altın. Bu aralar gameplay'e biraz odaklandım. Hikaye falan anlatmayacağım. Çünkü bazıları videolarda hikaye anlatınca kafayı yiyor abi. Nedenini bilmiyorum ama olabiliyor. Ama güzel hikayeler de var yani. Çok değişik olaylar oldu. Bunu alalım. Aa, Seju geldi. Qiyana bir de adamı göre göre base attı lan. Çok ayıp da. Hemen bir bot lane'i ziyaret edeceğiz. Öncelikle mid'i oynayalım. Bak tam şuraya geçiyorsun. Kafasına atlıyorsun elemanın.
An ally has
Ne, niye olmadı lan?
beat up.
But deep down, I'm flexible.
You have slain an enemy.
Vallahi salacaktım Fizz de. Yanarak öldü adam. Buradan geçerken görünüyor muyuz acaba?
I could really use a snack.
Ölmem umarım. Niye böyle saçma oynadım lan ben burayı? Bu oyun şu ayakkabıdan alasım geldi arkadaşlar. Alalım.
Some spring.
Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Hızlı base atmanı sağlıyor böyle. Üzerine 150 bin birim yürüyebilirsen dönüşüyor. Abo, Ezreal da öldü.
Shut down.
Every day's a
Ama abicim gelin ejderi alalım. Oyun bize bedava ejder vermiş, almayalım mı? Bota birazcık daha yatırım yapmam lazım. Shaco'dan güzel bir roam.
Team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
Enemy killing spree mi?
Has been slain.
Fighting is.
Şimdi top'a bir atlayalım.
There's plenty of me to go around.
An enemy has been slain.
Güzel çalım manyağı yaptık.
Enemy rampage. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Qiyana çok kötü ya.
How's it going?
An enemy has been slain.
İyi, en azından onu kesti, onu yakaladı.
An enemy has been slain.
Kaçamazsın.
Killing spree.
Böyle öyle bir açılar yakalıyoruz ki arkadaşlar. Geleni geçeni stunlıyorsun. Oyunu bir anda rakip takıma işkenceye çeviriyorsun. Ezreal'ı kastırdık. Mid lane'i kastırdık. Tek Qiyana'ya oynayamadım. İki ejder aldık. Kurtçukları aldık falan. Bence harika bir maçtayız. İlk yerleştirme maçlarının hepsini kazanmışız gibi duruyor şu ana kadar yani. Jinxlemezsem.
Güzel.
An enemy has been slain.
Onlar da öldü. Bence hızlıdan bir FF atmaları lazım ya. Bu arada şunu lütfen unutmayın. Zac oynuyorsanız kesinlikle tarayıcı alın. Bazen böyle Q atıyorsun, tutturacak bir şey bulamıyorsun. Sonra toteme tutturabilirsin. Hızlı base'imizi atalım. Cehennem maskesine başlayalım. Bir de mute'ları açacağım. Bakalım ne diyor takımlar. Mute'u açar açmaz direkt bir ping atıldı. Bak direkt chatte toksiklikler başladı. Cehennem maskesi bitti. Artık rakibin büyü direncini %20 kıracağız. Etkilenen her rakip başına da 10 büyü direnci kazanacağız. Oğlum niye vuramadım birbirine?
An enemy has been slain.
Sıkıntı yok. Gidiyormuş gibi yapacağım şimdi şöyle.
An enemy has been slain.
I'm suspicious.
An ally has been slain.
Çok fena kavgalar ediliyor.
Slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Geldim Ezreal'cım, ejderi alalım. Orman oynarken her zaman görev almaya odaklanın. Ya bak yaptığım şey neydi? Oyun başında az bir şey orman döndüm. Sonra mid'e gank attım, flash'ını aldım. Sonrasında tekrar orman dönmeye başladım. Ormana dönünce zaten hızlı dönüyor karakter. Bir gank daha patlattım bot lane'e. Böyle böyle kazandık oyunu. Arada sırada da görevlerimizi aldık. Oha bu hemen dönüştü. Zac'in E'si yüzünden.
Enemy is dominating.
Kardeşim enemies neden dominating ya? Bir yeri kastırıyorsun işte, diğer yer fidliyor. Bu LoL'ün kuralı. Base'imizi atalım. Hemen ruh gömleğine başlayacağım. Bu ayakkabıyı anlatmadıysam eski gezgin çizmesi olarak düşünebilirsiniz. Hem map'te daha mobil oluyorsun hem de hızlı base atmanı sağlıyor. Kaçamayacağım bazı senaryolarda böyle çalıya geçip hızlıdan base atıyorsun, adam seni arıyor halen. Garip bir olay. Bizimkiler fight yapıyor, ben farmlıyorum. Ezreal triple attı. Harbiden win rate'in hakkını veriyor. Şöyle Baron'a başlasak ya. Tam bir Baron angle yani. Güvenli bir şekilde Baron'umuzu da aldık. Şöyle bir atlayacağım. Syndra tek yedi.
Enemy has been slain.
Bot oynayalım o zaman. Nami'cim buradan kaçış yok ya. İyi dayanıyor ama bak.
An enemy has been slain.
Qiyana'ya skoru saldım. KDA'sı düzelsin çocuğun. Arkadaşlar bir de size şey soracağım. Böyle tank şampiyonlar mı oynamamı istersiniz? Yoksa birazcık daha dövüşçü ya da AD karakterler mi? Ben ormanda tank oynamayı çok seviyorum. Aşırı eğlenceli. Ama izlerken size seyir zevki veriyor mu mesela?
Mom always said,
Görünmeyen bir yerden atlamayı deneyeceğiz. Şöyle bir bassam.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Adam yok oldu.
An ally has been slain.
Gragas da şımarıyor. Ben daha çok şımarıyorum. Ben niye şımardım ki?
You have been slain.
Gerçekten ben niye şımardım ki? En azından asist aldık. Şu an sadece Ezreal'ın ölmemesi lazım.
Killing spree.
Onu da öldürdü, asist geldi. Hadi be. Ezreal'ın oynayışa baksana abi.
Been slain.
Yaratık ya. Ben de o zaman gideyim ormancılık görevimi yapayım. Son ejderi alalım. Bak Seju geliyor buraya.
Back off, pal.
Killing spree.
Seju nasıl bir işsizlik seviyesi bu ya? Uçarken çalacağım bu arada.
Your team has destroyed a turret.
Yat oğluşum.
Been slain.
Bak toteme çarptırdım. Güzel. Beyler bir el ataydınız ya. Takımın kölesi olduk. Şükürler olsun. Beyler lütfen beni de bekleyin. Geliyorum. Ezreal 17 level oğlum. Ben o kadar farm yaptım. Adam beni geçmiş. Sonunda bir şey yakalandı. Ufaktan da oyunun sonuna geliyoruz. Öyle bir atlasam. Hadi beyler gelin.
Been slain.
Arkadaşlar 5-0'la yerleştirme maçlarımızı bitirdik. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Elmas 1 olduk bu arada. Evet, yerleştirme maçlarımız bitti. Elmas 1 28 LP'yiz. Harbiden de 0 lose'la gittik lan, çok iyi. Zac ile SX'i kazandık. 3 tane honor geldi. Teşekkür ediyorum takım arkadaşlarımıza. Kim atmadı lan acaba? 3 tane Grubs aldık. 4 tane ejder aldık. 10.800 altın. Yok, hasar atmamı beklemeyin arkadaşlar. Yani bizim amacımız CC uygulamak. Alınan hasara geldiğimizde ama 39.000 ile koskocaman bir öteleni bir güzel diktik. Bu maç birazcık kısa oldu. Arkasına bir tane daha atacağım. Hazırsanız ikinci maça geçelim. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. İkinci maçtayız. Hepinize selam dostlar, ben Ta. Bugün top lane'de Kennen oynayacağız. Bu şampiyonluğu kanalda görmediniz diye hatırlıyorum.
Bir bakalım abi. Yani Kennen TaoWB yazınca hiçbir şey çıkmıyor. Hazırsanız başlayalım. İlk vuruş rünüyle girdim. Girdim rün ve eşya özelliğini sağ tarafta görebilirsiniz. Karşımızda Yone Doran kılıcıyla başladık. Çünkü bu karakterin base damage'i 48 abi. Hasar atamıyor. 5 altın. Şöyle bir Q. Aradan geçirmeyi denedim, olmadı. Q'muz bir şuriken fırlatıyor. Rakibe bir tane pasif Q bırakıyor. Şöyle ilk vuruştan 15 altınımızı aldık. 3 altın daha geldi. Oğlum bu rün sayesinde zengin olacağız ha bak, ben size söylüyorum. Erkenden eşya bitireceğiz bir sürü. Atlasın üzerime, sıkıntı yok. Şu minyon ölmesini bekliyorum. Bu adam öldü. Flash atsın hadi. O da level atladı, olaya gel. Çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Şimdi her şey aşama aşama bak. Oyun başında bir gold'unu kasıyorsun. Sonra base'ini atıp infilak değneği alıyorsun bir tane. Potumuzu da kullandık. Artık minyonlara 5 gerçek hasar vereceğim fazladan. Bak gerçekten her şey plana göre gidiyor. 2 tane bundan alacağım. İnfilak değneği almayacağız bu arada. Yanlış söyledim. 2 tane kuvvet kitabı aldık. Bunu şuna dönüştüreceğim. Bir tane roket kemer çekeceğiz. Rabadon alacağız falan derken rakiplerin içinden bir güzel geçeceğiz. İlerleyelim. Bu maçın arkasına ya da önüne bir tane daha maç atmışımdır. Onu da izleyin, zac maçı. Çünkü o maç birazcık daha hani yüksek elo. Anlatacağım. Niye W atamadım? Bak şu komboyu yapıyorsun genelde. Göstereceğim. Aldım bunu değil mi? İşaretledin. E'yi bastın. W, Q. Minyoncuklarına güveniyor. Güvensin. Yine aldım. Her seferinde böyle stun'ı yedireceğiz. Ignite'ım gelmesini bekliyorum. Ya bakın Yone güçlü bir karakter. Dikkatli oynamanız lazım. Dikkat etmediğinizde sizi yatırır. Ignite'ımı attım. Yeteneklerini dodge'luyoruz bir yandan.
You have slain an enemy.
267 altın.
An ally has been slain.
Şöyle bir totem bırakalım. Kindred gelebilir. Harbiden oynaması da basit bak. Rakiple takaslıyorsun. Canını azaltıyorsun. Sonra bir daha girdiğinde öldürüyorsun. Bence şu ana kadar bunu anlamışsınızdır çok basit bir şekilde. Zorlayalım mı? Zorlamayalım. 30 milyon, 19 milyon. Şimdi ne yapacaksın? Bu arada Kindred geldi. Bunu aldık. Buradan bunu, buradan bunu. İlerliyorum. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Artık ultimiz var. Adamı bir defa takaslayacağım. İkinci girdiğimde ultileyip keseceğim. Zaten Ignite'ımız tekrardan geldi. Üzerine değişken kuvvet karışımımız var. Buradan da bayağı bir AP kazanacağız. Hextech alternatörü sayesinde 65 fazladan hasar veriyorsun. Oyun başı bunu aldığında rakiplerin genelde ölüyor. Bak bir Q atacağım, canını izle. Değdirebilirsek tabii. Atsın Q'sunu. Bence bayağı bir canını aldık. Üzerine gold da kastık.
Enemy has been slain.
Aradan bir Q.
Çok minyon var diye ilerleyemeyeceğiz. Muhtemelen base atacak. Bu arada kennen oynarken en çok sevdiğim şeylerden birisi şu. Kule altında minyon kaçırmıyorsun abi. Dördüncü vuruşun geliyor. İşte W basıyorsun, Q basıyorsun. O minyonu kaçırmıyorsun yani. Birazdan göstereceğim. Pozisyon gelsin. Öyle bir koşsak. Hasarını bir güzel yedi. Burada artık değişken kuvvet potunu bastım. Şöyle bir Q. Bir daha stun yedi. Oğlum ne oluyor? W yanlışlıkla minyonlara patlattım. Ultisine de flash basmamam lazımdı bu arada. O da hataydı. Neyse şu an ölmüş olması lazım. Ben ölmeyeyim ama. Lütfen, lütfen, lütfen. Güzel. Base'e tıkladım. Kindred geliyor olabilir. Sizler de halen videoya like atmadıysanız like atarak destekleyebilirsiniz. İstediğiniz bir şampiyon varsa yoruma yazın. Aa yine geldi. Hızlı bir şekilde çekerim. Sadece diğer insanlar da o şampiyonu birazcık beğenmesi lazım yani. Bunu da göz önünde bulundurun. İlerleyelim. Roket kemeri basacağım. Artık kanal böyle işleyecek arkadaşlar. Diyelim Kennen'ı çok beğendiniz. Kennen'ın devamı gelecek. Baktım beğenilmedi, çekmeyeceğim. Zaten mantıksal olarak da böyle yapmam lazımdı. Ben birazcık Shen ve Volibear Jungle videolarını abarttım. Ben kendim sevdiğim için. Buraya şöyle bir oynayacağız. Bak yetenekleri dodge'luyorsun. Bir daha atla bana. <laughs> Bir sağ sol yapmaya başlayınca yetenek tutturması zorlaşıyor. Beceri karışımımız geldi.
Rampage.
Adam artık 150 altın veriyor ya. Aa Kindred buradaymış. <laughs> Kaçalım hemen. Malphite ejderi aldı. Hızlıdan base'imize atıyoruz derken. Lan ölüyormuş lan. Ama ultisi olabilir.
Unstoppable.
Gayet güzeldi. Sıradaki eşyamız Zhonya olsun. Neden biliyor musunuz? Gerçekten Kennen'ın işine yarıyor. Normalde çok sevmediğim bir eşya. Çünkü sadece bu statları veriyor. Yetenek hızı vermiyor. Ben yetenek hızı veren eşyaları seviyorum. İlerleyelim. Yone'nin şu an şöyle bir sıkıntısı var. Şampiyon çok güçsüz. Bunu herkes söylüyor. Ne oluyor lan? Abi karakterim olduğu yerde bekledi, fark ettiniz mi bilmiyorum. Çok ilginç şeyler oluyor bak bu maçta.
Uzun zamandır da Kennen oynamıyorum. İnanılmaz eğlenceliymiş, onu fark ettim. Yemek yiyenler sizi görüyorum, afiyet olsun. Hadi devam edelim. Şöyle bir totem. E'ni bastın. Saldırısı geldi. E'nizin kullanım amacı bu. Minyon temizle, saldırısı kazan, kule kes. Kindred öcünü almaya gelecek mi? Bu da büyük bir soru işareti. Oradan da 5 altın.
Godlike.
Kindred geldi. Aa, ultiye vereceğim, E'ye verdim.
Executed.
Abi ben ne yaptım ya?
An ally has been slain.
Keser miyim ben bunu? Tutturdum. Kurt başımızda bekliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Aşırı büyük sopa çektik bir tane.
Rampage.
İlerleyelim. Abi de şunu soracağım size. Sizce videolarda bir tane yüksek bir tane düşük elo mu olmalı? Nasıl olmalı? Bunu bana yorumlarda söyleyin ve bu aralar hiç yorum atmıyorsunuz. Yorum atın abi. Destek yorumu ya da herhangi bir yorum. Aklınızdan ne geçiyorsa. YouTube'un algoritması bu yorumları da göz önünde bulunduruyor. Evet, Abaza Malphite. Videoyu açtın kardeşim. Yapıştır yorumunu. Şampiyon iste benden. Daha önce çekmediysem görmemişimdir ya da beğenmemişimdir. Geldik, saldırı hızımızı aldık. Bir tane Q olmadı. Aradan geçiriyoruz. Böyle bir damage yok ya. Base'den geldi yine öldü.
Legendary.
Bu da en güzel kombonuzdur bu arada. Ulti basıyorsun. E basıp Hextech roket kemer. E E yaparak da E'nizi hemen kapatabilirsiniz. Kule alırken işinizi görür.
Your team has destroyed a turret.
Acaba Kennen'a böyle Nashor'un dişi falan alsak nasıl olur? Oo, mavi güçlendirme alınmamış ve Kindred burada. Ignite'ımı attım. Öldü.
Legendary.
Map'te terör estiriyoruz ya. Şu an Kindred FF spamlıyor. Ründen ne kadar gold kastık ona da bir bakalım.
Birazdan bakacağım. 446 çok iyi. Bir bota doğru ilerleyeceğiz. Buradan da şu yükleri toplayacağım ki ekstradan altın gelsin. Derken bizim bot lane zaten yok etti.
Dominating. Double kill.
Baksana onu bile öldürdü ya. Ben şöyle çaktırmadan buraya bir girsem.
Your team has destroyed a turret.
Jhin geldiğinde teklesem. Sessizlik. Ve rakip takım FF attı. İnanamıyorum, böyle olacağını biliyordum ya.
Summoner has disconnected.
Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Çok kısa oldu. Üzgünüm. Kennen ile S artı kazandık 9-0-0. 7900 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 15.200'de koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Dediğim gibi baktım bir 3000-4000 like geldi, Kennen'ın devamı gelir. İstediğiniz bir şampiyon varsa yoruma yazın. Arkadaşlar Kennen maçının sonunda bir tane maç yok. İki maç atacağım sadece. Bugün çok emek verdim videolara, çok uğraştım. Artık kafam patlayacak. Seviliyorsunuz. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.